Maç sonrasında Ankaraspor oyuncularıyla beraberiz. Ercan, Bediran ve namı değer Kızgın Bey. Genelde çok kızgın. Bugün de biraz yüzü somurtuk. Ama takım kazandı. Zorlandı. Ama Sincan Levski karşısında güzel bir galibiyet aldı. Maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir beyler?
Ee, öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Oyuncularımın da çok teşekkür ediyorum. Bugünkü oynadığı futboldan dolayı.
Erdem, bir şey soracağım. Öncelikle sözünü kestim ama takım sen yokken biraz zorlandı gibi. Bunu neye bağlıyorsun? Öncelikle bunu sormak istedim sana.
Ee, hiç kimseyi arattırmıyorlar. Oyuncularıma her zaman da güvenim sonsuz. Ben olsam da olmasam da sonuna kadar güveniyorum. Yolun sonu inşallah Allah'ın izniyle şampiyonluk olsun. Buradan söz sözü kaptanına da selamlar olsun diyorum. Diyeceklerimiz bu kadar. Kardeşime bırakıyorum.
Güzel bir maçtı. Ben de kaptanıma çok teşekkür ederim. Bizle beraber olmasa da tribünde desteğini gösterdi. Güzel, rakibimizi de tebrik ediyoruz. Onlar da yeni bir takım. Yeni yeni oluşuyorlar. Onlar da bize karşı bayağı mücadele ettiler. Güzel bir galibiyetti.
Ercan?
Herkesin ayağına emeğine sağlık diyorum. Kalan maçımızda inşallah e, böyle devam ederiz. Karşı rakibi de tebrik ederim. Gayet güzel bir oyun oynadılar. Herkesin ayağına emeğine sağlık diyorum.
Son, son sözümü de diyorum. Artık İskender dayı neredesin? Neredesin İskender dayı? Aranıyorsun İskender dayı. Gel artık gel.
Teşekkürler Erdem. Bir sonraki maçlarda başarılar.